Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın 3. sezon bölümünden yeni kareleri sizler için getirmeye devam edeceğim. 13 Eylül'de 3. sezon ilk bölümü yayınlanacak olan fenomen dizi Yalı Çapkını'ndan ilk fragman bu akşam geliyor. Sizler için fragmanı bir anında yayınlamaya devam edeceğim. Fragmandan birbirinden yeni heyecan dolu kareleri videolarıma ekleyerek paylaşmaya devam edeceğim. Yeni fragmanın muhteşem karelerini ve yeni kamera arkası görüntüleri de videolarıma ekleyerek yayınlamaya devam ederken birbirinden yeni paylaşımları da getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz görüntüleri yepyeni fragmandan muhteşem kareleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.